Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız Kerem Bürsin ve Hande Erçel yine fanları onları ele verdi ve onlar yine birlikte görüntülendiler. İşte onların bu görüntülerini hemen sizlerle paylaşmak istiyoruz. Arkadaşlar, onlar kafede kahve alırken birlikte görüntülenmişler ve sonra ise hemen kafeden çıkmışlar ve fanlarından birkaç kişi ise onların bu görüntülerini magazine yaymış. Arkadaşlar, biz de hemen bu görüntüleri gördüğümüzde çok mutlu olduk. Onları çok yakıştırıyoruz. Birbirlerine çok yakışıyorlar. Hem de oyunculuğunu çok seviyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Hoşçakalın.